Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ekler tarifim var. Bu tarifimizi evde yapmak hem çok ekonomik hem çok lezzetli hem de inanın dışarıdan aldıklarımızdan kat be kat güzel. Tarifime geçmeden hemen kısacık bir hatırlatma. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın lütfen. Hemen tarifimize geçiyoruz. üç yüz milimlik su bardağıyla bir su bardağı su ekliyorum e, tencereme. E, daha sonra yüz yirmi beş gram e, tereyağı veyahut da margarin, e, ben margarin kullandım. E, ocakta pişirmeye başlıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra bir fiske tuz atıyorum. Bir tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Ve daha sonra e, bir su bardağı artı bir yemek kaşığı un ekleyerek e, sürekli karıştırarak e, hamurumuzu pişiriyoruz. Bu aşamada sürekli karıştırmamız gerekiyor. Topaklanma olmasın. E, döker dökmez hemen karıştırmaya başlıyorum. Şöyle yoğun bir kıvam almaya başlayınca bir iki dakika daha e, pişiriyorum. Daha sonra hamurumuzu soğumaya bırakacağız. E, hamurumuzu sürekli karıştırarak dibini tutmamasını sağlayalım. E, iyice suyunu çektikten sonra e, hamurumuz hazır olacaktır. Şöyle zaten e, un ekler eklemez sıcak su olduğu için hemen yoğunlaşmaya başlıyor. Evet, hamurumuz hazır. Hamurumuzu bir kenarda e, soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra e, ayrı bir kaba alıyoruz. E, şöyle topaklanmış e, e, olan kısımları varsa onları iyice e, bir spatula yardımıyla ezelim. Daha sonra yumurtalarını ekleyeceğiz. Yumurtaları teker teker ekliyoruz. E, her bir yumurtayı e, ekledikten sonra yumurtayı iyice hamura yedirene kadar e, sürekli karıştırıyoruz. E, bu aşama çok önemli. Hamurumuzun güzel kabarması ve güzel tutması için e, sürekli karıştırmamız gerekecek ve yumurtayı tamamen yedirdikten sonra e, diğer yumurtayı eklememiz gerekecek. Evet, gördüğünüz gibi bütün yumurtayı yedirdikten sonra diğer yumurtaları da e, tek tek ekliyorum. E, bütün yumurtaları ekledikten sonra hamurumuzun kıvamı bu şekilde. E, pürüzsüz, yumuşak bir hamur. Daha sonra hamurumuzu sıkma torbasına alıyoruz. E, videoyu sonuna kadar e, izlemeniz, e, tüm ayrıntıları takip etmeniz gerekiyor. E, aksi takdirde e, tarifimizdeki eksikliklerden dolayı e, güzel tutturamayabiliriz.
Daha sonra altına yağlı kağıt serdiğim tepsiye uzun şeritler olacak şekilde sıkıyoruz. Büyüklüğünü istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz ama beş santim kadar olursa gayet ideal bir büyüklük. Şöyle bütün hamurlarımı sıkıyorum. Bu ölçüden iki tepsi ekler tarifi çıkıyor. Gerçekten bereketli bir tarif. Daha sonra bütün hamurlar bittikten sonra parmağımı hafif suyla ıslatarak şöyle uçlarını düzeltiyorum. Hem yanmasın hem şekli güzel olsun. Fırınımızı yüz yetmiş dereceye ısıttık. Eklerlerimiz güzelce pişene kadar pişiriyorum. Şimdi kremasını yapıyoruz. Kreması için iki su bardağı sütü tencereye alıyorum. Üzerine yarım su bardağı toz şeker ve üç yemek kaşığı un ekliyorum. Bütün malzememizi güzelce çırpıyorum. Daha sonra tenceremizi ocağa alıp e, muhallebimizi güzelce pişiriyoruz. E, muhallebimizi e, şöyle bir iki dakikada kaynadıktan sonra iyice karıştıralım. Şöyle muhallebimiz oldu. Muhallebimizin e, üstünü kabuk tutmayacak şekilde soğumaya bırakıyoruz. İyice soğuttuğumuz muhallebimizin üzerine bir paket krem şanti ekliyoruz. Ve şanti ile birlikte güzelce çırpıyoruz. Şantimiz pürüzsüz bir kıvam aldıktan sonra sıkma torbasına ekliyoruz ve bir kenarda bekletiyoruz. Evet, ekler hamurlarımız çok güzel pişmişler. Şimdi bunların ilk sıcağının çıkmasını bekliyoruz.
Bakın gayet güzel kabarmışlar. E, yumurtaları e, tek tek ekleyip güzel çırptığım zaman böyle güzel kabarıyorlar. Şimdi eklerlerimizi bıçak yardımıyla şöyle ortadan ikiye bölüyoruz. Şöyle hemen içinde göstermek istiyorum. Bakın hiç hamur değil. E, içi e, çok güzel kabarmış ve içi bomboş. E, tam da olması gerektiği gibi. Tarifimizi e, sonuna kadar izleyin lütfen. Böyle güzel ekler yapmak e, inanın çok da zor değil. Şöyle bütün hamurlarımızı ortadan ikiye ayırıyoruz. Ee, eğer ki sıkma aparatınız varsa onunla e, daha rahat sıkabilirsiniz. E, ortasını kesmeden de yapabilirsiniz. Daha sonra ikiye ayırdığım eklerlerin e, kremasını ekliyorum. Şöyle bol bol kremadan e, ekleyelim. Evet, e, bütün hepsini sıktıktan sonra üst kapaklarını kapatarak e, benmari usulü e, erittiğimiz çikolatalara bandırıp e, servis tabağımıza alıp soğutuyoruz. E, dilerseniz erittiğiniz çikolatanın içine bir tatlı kaşığı sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Hem daha parlak olmasını hem de e, biraz e, kıvamının e, biraz daha akışkan olmasını sağlıyor. Evet, tarifimiz bu şekilde arkadaşlar. E, gerçekten harika oldular. Tarifimiz bu şekilde. E, siz de evde canınız çektiği zaman dışarıdan almadan e, çok az e, masrafla dışarıdakine göre harika eklerler yapabilirsiniz. E, tarifimizi umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. E, bu ve bunun gibi birçok videomuz kanalımızda mevcut. E, kanalımıza abonelik kesinlikle ücretsizdir. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açarsanız çok seviniriz. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna da basarsanız e, ve sevdiğiniz arkadaşlarınıza paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Yeni videolarda buluşmak üzere. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler sizlerin olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın.